Ramazan günlüğü.
Aa, bayram namazı saat 7'deymiş. 4 gün kaldı.
Bayram kaç gün? Bir şey yazmışlar mı?
Bu da soru mu Hayri? Ramazan bayramı 3, Kurban bayramı 4 gün işte.
Kurban tamam da Ramazan kısa kalıyor. Yazın yine iyi. Kışın günler kısayken 3 gün yetmiyor arkadaş.
<laughs> Ramazan bayramını uzatalım diyorsun.
Bayram ziyareti sürelerini arttırmak için değerlendirilebilir bence.
<laughs> Hay hay. Hemen bir dilekçe yazarız. Ne oldu?
Akın'ın günlüğüymüş.
Günlüğünü burada mı bırakmış? Hayri.
Merak etme, bakacak değilim. Sadece ters çevirdim canım.
Abilerim.
Ay, Akın, yüreğim ağzıma geldi.
Yoksa...
Aa, hayır hayır, günlüğüne dokunmadık.
Ay, yani sözün gelişi dokunmadık. Aslında dokunduk. Yanıltma sana Kamil. Canım, orucumuzu tehlikeye atıyorsun sen de. Ama düşündüğün gibi değil Akın. Sadece ters çevirdim canım kardeşim.
<laughs> Sorun değil abi. Okusanız ne olur? Gizlimiz saklımız mı var?
Öyle ama günlüğe izinsiz el sürülmez değil mi?
Bu Ramazan günlüğüm. Yazdıklarım hepimiz hakkında.
Ramazan günlüğü mü?
Evet, gün gün Ramazan'da yaptıklarımı yazıyorum. <laughs>
İyi de her gün birbirine benziyor. O kadar uğraşacak ne var ki?
<laughs> Olur mu? İmsakiye hazırlayışımız, abimin şerbetçi olması, sonra Ramazan eğlencelerimiz, Kamil abinin davul macerası.
Ay, o kısmı uzun tutmasaydın keşke. Bütün mahalleyi ayağa kaldırmıştım.
<laughs> İleride ne zaman bu günleri hatırlamak istersem günlüğümü açıp okuyacağım.
Bana sorardın, hepsini anlatırdım.
Öyle deme Hayri. Herkes eski Ramazanları anıp duruyor.
Herkes kim?
Bütün mahalle. Mesela...
Davul çalmayı da o zaman öğrenmiştim. Ah ah. Çocukluğumun Ramazanları bir başkaydı.
İftar masasının ucu bucağı görünmüyordu. Hey gidi hey. Eski Ramazanlar gibisi var mı?
Bizim zamanımızda Ramazan bereketiyle gelir, bollukla geçerdi. Sen bir paket un daha ver Kamil. Bol bol pişi yapayım.
İnsan hatırlayınca bir hoş oluyor. Nerede o eski Ramazanlar demeden edemiyorum.
Ah, tabii efendim. Saygı, anlayış, hoşgörü eksik olmazdı. Zaten eski Ramazanların tadı asıl orada gizli.
Gördün mü Hayri abi? Anılardaki Ramazan'ın özlemi bir başka demek ki. Ramazan günlüğüyle şimdiden geleceğe hazırlık yapıyorum.
Akın haklı. Ramazan nasıl geçiyor, neler yapmışsın hepsi elinin altında olur. Hızlıca bir günlükte ben mi yazayım acaba?
Ben de senden günlüğün bir kopyasını alayım Akın, olur mu?
He?
Ne var? Ne bakıyorsunuz? Her gün birlikteyiz. Nasıl olsa aynı şeyleri yazacağım. Nerede o eski Ramazanlar diyecek olursam açar günlüğü okurum. <laughs>